Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Mart'ın 21'i Allah'ın izniyle hepinize bu baharın ayı, bu gelecek senelerimizin binlerce sene hepimize mutluluk getirsin umarım. Ve YouTube'da Falcı Anneniz takip edersen, yorum yaparsan, Allah'ın izniyle beğenirsen dualarımın içinden daim olursun. Hepinize teşekkür ederim. Elleriniz daim olsun. Rabbim sizinle olsun. Şimdi bu fincanı 20 dakika YouTube'da YouTube için çekiyoruz. Ve TikTok, Instagram'a da veriyoruz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Görüyorsun hepsi boşaldı. Hayırlı Ramazanlar da biliyorsun. Mart'ın 21'i Cuma günü hayırlı cumalarınız da olsun. Ve 2025 arkadaşlar maşallah hepsi boşaldı görüyorsun. Ve tabağı tertemiz Allah'ın izniyle bir sene geçireceğini binlerce sene geçirin arkadaşlar. Biri böyle sanki yalnızlık çekiyor tek başına. O kadar güzel bir fincandır maşallah. Böyle bir şey görmedim. Bak nasibiniz böyle tamamıyla akıp akıp önünüze geliyor. Bir iş arıyorsun, bu işi iki iş birlikte size gelebilir. Bak iki kişi dışarıdan görüşecek. Bir uzun bir yolculuk yurt dışıdır bir yere gideceksin. İki çocuklu bir ailedir. Kafasına koymuş sanki hazırlıyorlar. Gördüğün gibi fincanınızı gösteriyoruz Allah'ın izniyle. Ve bak kuşunuzun ayağından müjde var. Bir kişiye bir müjde geliyor. Sevinç müjdesi. Kaç kişidir birlikte bir yere gidecek haberleriniz var. Ve gene yolunuz var. Gene kısa yollar önünüzdedir. Allah'ın izniyle. Gelecekler mutluluk ve bolluk berekete sanki böyle adım atmışsınız gibi görünüyor Allah'ın izniyle. Ve sanki bir huzursuzluk var bir aile içinden. Ne yapıyorlar? İki yakalar bir araya gelmiyor. Hem maddi hem manevi böyle bir sorun yaşamışlar. Bu sorun için böyle biraz önü kısıtlamış. Artık eşi hapise girmiş, oğlu hapse girmiş, kardeşi hapse girmiş. Çok canı sıkan bir bayan var. Gece gündüz sadece ağlıyor, dua ediyor, dualara sarılmış. Umarım kolaylıkla kendini dert etmesen, bu kişi beni dinliyorsa, izliyorsa birinci mahkemede ikinciden beraatı olacak. Allah'ın izniyle. Biri çok kafana takmış, psikolojisi bozuk sanki olmuş. Ha kafanı o kadar vücuduna veriyor ki 42 yaşında bir bayan. Zayıf, orta boylu biri.
Ve sürekli kulağı vücudundan ha buram sancılanıyor, ha buram ağrıyor, ha şuram ağrıyor. O kadar böyle kafanı vücudun üstüne veriyor ki yani insan bir yeri desin ki ha buram ağrıyor, buram ağrıyor. Zaten orası ağrıma, beyin sanki oraya odaklanıyor. Onun için oluyor. İyisiniz Allah'ın izniyle. Bu kişinin isminden F, Y olabilir. Bayandır bu kişi. Şifadır. Hiçbir şey olmaz. Allah'ın izniyle mutluluk önünüzdedir. Bir yolunuz açıktır. İki kişi karşılıklı konuşulacak. Üçüncü kişi başından bekliyor. Atınız var sanki iki ayağını böyle yere vuruyor. Bu iki ayağını yere vurmak Allah'ın izniyle çabuk işiniz, çabuk istiyorsun bu işi bitirmek. Bu işi bitireceksin, rahatlama, mutluluk sizden olacağın görünüyor. Ve beklendiğin iki haberiniz var. Bu iki haberde tez vakitte gelecek. Ama öfke patlaması yaşamışsın, biraz sıkıntın olmuş. Hayatınızdan, ailenizden ay doğacak. Buradan da bir zürafa var. Zürafada biliyorsun çok güzel, bütün hayvanlar güzeldir. Güzel müjdeli haber yükseleceksin de Allah'ın izniyle dileklerin iki tanedir ve ikisi de biri olacak, biri ondan sonra üç vakitten sonra o teki yeni olacağın görünüyor. Geçmişte yaşadığın sorunlar sanki yaralar var içinden. Geçmişler hala kafanız baş, hala aklınızdan bir türlü geçmişten sorunlardan ne varsa çıkaramıyorsun, silip atamıyorsun. Ciddi manada bir sorun yaşıyorsunuz gibi bir ihanet sanki görmektedir. Bir sırt dönme, bir vefasızlık gibi görünüyor. Ciddi şekilde sizi üzmüş gibi. Bazı insanlar sizin değerini bilmemişler. Bazı yerlerden de hak etmemiş. Bazı bir de önünüze bakmalısınız. Çünkü günden güne artık bir sanki bir hayata bakıyorsun. Bir değişiklik olacak size Allah'ın izniyle. Önünüze geçmişten kuru, yani o tatsız olayı unutmanız gerekiyor. Unutmasan olmuyor. Önünüzden bir yol var. Bu yol uzun ve taşlı gibi yürüyen bir kişi var. Sırtından ağır bir yük var. Bu yük senin içinden tuttuğun kırgınlık, kızgınlık, duygusal sanki bir durumlar, çöküşler görünüyor. İntikam duygun, kim, nefret, aşk birbirine artık girmiş. İntikam sanki en büyük ceza gibi, bir de hata da olabilir nedense. Sizi hak etmeyen, değer vermeyen yola sanki bir hatadır. Ondan intikam almaya kalkmak da belli bir seviye taşımak, ona gerçekten değer vermek ve ondan intikam almak, onun değer vermekle eşler durumdan gibi görünüyor. Onun da sanki vazgeçin, önünüze bakın gerçekten. Buradan da bir kocaman bir ağaç var görüyorsun. Hayatınızın ve yapraklar dökülmüş gibi sanki böyle bir bu ağaçtan aslında şimdi durumunuzdan özleştiriyor sanki. Hayata bakış açınızda umutlarınız sanki böyle hepsi buna yüklenmiş gibi görünüyor. Aynı siz de bu halindesiniz. Bu kurumuş ağaç gibi olmuşsunuz, yıkılacaksınız gibi hayat sizi daha fazla yıpratmaya devam edecek. Bunun için yani böyle düşünmeyin. Bu ağaç da kurumuş gibi değil ve değiştiği zaman büyük bir filiz çıkacak. Sizin için beklemekten bakı açınızı değiştireceksiniz. O ağaç tekrar yaprak verecek, yeşillenecek, yeni uzun yıllar mutlu bir şekilde devam edeceksin, başaracaksın gibi. Bir anahtar da buradan görünüyor. Bu anahtar var da bir sır olabilir ya da bir fırsat olabilir. Bu hayat size yeni bir kapı açacak gibi görünüyor. Bu kapıyı açacak bir cesaret sanki yok. Ve geçmişi atmazsan geleceği bir türlü odaklanmıyorsun. Ve bir çift gözler var. Bunu dikkat etmeyin var. Etme bir dost olabilir, düşman olabilir, yakından biri olabilir. Ama bilmen gerekiyor. Çünkü biri sizi takip ediyor. Kim dost, kim düşman sizin yüzünüze gülüyor ama arkanızdan sanki böyle bir arkandan ayrı. Bir de bir fincanınızdan biraz karmaşık bir durumlar var. Yakın dostlar ya da akraba olabilir. Etrafınızdan bir sürü konuşma, laf, söz var. Bu fakat bu söz sen her sanki kulaklarını tıkalmışsınız gibi ve fırsatlar sanki onlarla açık ve net konuşmanız gerekiyor. Bu hayat sizindir. Adımlarınızı ona göre atmalısınız. İçinizden küçük ama hala sönmemiş bir ateş var. Bir güç var. Hava bir savaşçı görüyorum. Ne yaşarsan yaşa yani ve kalkman gerekiyor.
Ve bu dünyaya iz bırakman gerekiyor. Bu nedir artık gerçekten? Bunu en iyi intikam yeniden ayağa kalkmak ve mutlu olmak, parlamak ve etrafınızda ben buradayım. Hiçbir şey olmadı. Kırıldım, cam gibiyim, gittikçe keskinleşiyorum diye ayaktayım, yıkılmadım. Dertlerimle baş başayım arkadaşlar. Ne olursan olsun derdinizi böyle bir elinizden gelene kadar geçmişi atın, yeni geleceğe odaklanın. Hayatınız çok güzel olur. Biri sizden özür dileyecek ve bir dua et, otur bir sadaka da versen çok iyi olur. Ve tüm maşallah bu dileğiniz tutacak, bu tuttuğun dua gerçekleşecek gibi. Çok da iyi olur gerçekten. Bir konuşma, bir kaygılardan uzak durman gerekiyor. Ama çok da maşallah güzel bir para, bir artık bu size bu para gelecek elinize ve Allah'ın izniyle şaşıracaksın. Para akışı, mutluluk var ve onun özrünü kabul et. Kabul edersen bu çok güzel bir güzel yol alacaksınız gibi şaşırırsın. Arkadaşlar inanarak kardeşleri size bir dua göstereceğim. Canın sıkılıyor, işiniz olmuyor, yani bir durum oluyor. Belki benden daha fazla biliyorsun Allah'tan dilerek. 33 defa Ya Vasi, Ya Şükür, Subhanallah, Melikel Kuddus zikrini devam ederseniz bir iznillah dünya size boyun eğer ve dünya koşarak gelir. Çok rahat edersiniz ve gayret ve teşekkür elden bırakmayın. Allah'ın yardımı olur, çok rahatlarsınız. Ve şimdi bunu sizin için dedim, belki faydalanırsınız canım. Bu ikili ilişkiden arkadaşlar çevreyi değişiklikler yapacaksın. Bununla birlikte haksızlığa uğramışsınız. Bir de bu geçmişinizden kalan hem su isminden ya A harfi kumral bir bayan sizinle yapmak istediğim bir görüşme, bir pişmanlık size söyleyecekse ondan görüşmekten sonra ve tekrar sanki eski haline gelemiyorsun. Artık sanki bu sizi uyarıyor bu bayan sanki. Bir sağlıkla ilgili bir sıkıntın yok yani Allah'ın izniyle. Ve buradan maşallah çok güzel bir geleceği var gibi.
Ve buradan en güzellikler görüyorum. Kötü bir şey görmüyorum gibi. Yalnız kaldığı zaman çok böyle sıkıntı. Acaba bu sevdiğim kişiye bir şey var hayatından biri oluyor ya da birisini seviyor ya da beni sevmiyor gibi düşünüyorsun. Bunu düşünürsen zaten önünüze gelecek. Birbirinize böyle bir güvenin. Ve bir de haksızlığa uğradın zaten farkındasın. Aklındaki kişiyle bir başlangıç yapacaksın. Yüzükler görünüyor, halkalar görünüyor. Allah'ın izniyle bir mutluluk olacak önünüzde. Bir hediye size geliyor ve sizi sevindirecek, mutluluk gelecek ve bir de uzak bir yerden biri size gelecek ya da sizi sevdirecek, mutlu edecek. Belki bu kişiyle aşıksın ya da gelecek yanınıza. Gerçekten çok temiz bir fincanınız görünüyor. Ayrı ayrı arka arka ve dört haber kuşun ağzından güzel bir kişiden tertemiz size güzel müjdeler gelecek size. Çok güzel Allah'ın izni ile fincanınız güzel görünüyor ve çok da temiz görünüyor gibi bir şey tamamlayacak beklendiğin kısa zamanda müjdeli haberler sizin oluyor ve bu haberlerde sizi mutlu edecek haberlerdir. <clears throat> Ve buradan da sanki biri diyor yeter ben yoruldum artık, karşımdaki kişi, aklımdaki kişi bencil, biraz ego beni ezmesinden dürüst değildir. Beni ezdirdi, bitirdi. Biraz bu kişi gerçek ve dürüst olmadığı için hep senin bir açığını aramış. Bu kişi bir bitiren arkasını düşmüş biri ayrı. Arkadaşlar bu herkes içindir. Herkese bir şey var içinde. Herkese uyacak bir şey değil yani. Her birinize bir şey var içinden. Onun için demeyin ya bu bana uydu uymadı. Uyacak tabii size göre, senin başına gelecek şeylere göre çok fazla doludur. Ben ondan boşaltıyorum. <clears throat> Canım bir kişiyle tanışacaksınız. Bir de bir takip ediliyorsun. Biri sürekli sanki sizi takip ediyor.
Buradan sıkıntıları boşaltamıyorsun. Dolu. Buradan da S harfi, A harfi, K harfi, su isminden ya isminden üç vade ile bir adım size gelecek gibi. Ya isminden ya su isminden resmen size adım atıyor. Bu adım size ilerleyecek, size gelecek. Biraz sıkıntın var ve artık siz bilirsiniz, bunu kabul edersin etmezsin. Bu kişi adım atacak ama elinizdedir bu kabul edilir edilmez. Görüyorsun. İki vade içinden bir sevinç yaşayacaksın. Kutlama, eğlence bir ortama. Belki akraba düğününüzdür, belki ailenizинdir, belki sevginizin böyle bir dans eder gibi sevinç yaşıyorsun gibi ve evlenme teklifi alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bir işten ilgili sanki <clears throat> bir iki vakitten bir iş ya iş ya bir şey alıyorsun ya satıyorsun, alım satım gibi iki vakitten Allah'ın izniyle yani bir şey oluyor. Ve buradan da ne konuşursan gerçekten sanki buradan dua ihtiyacımız var hepimizin ve çok dualara dikkat edin. Allah'ın izniyle her şey istediğiniz zaten gibi olur. İki kişi birbirinizi kalp kırmışsınız. Üçüncü kişi aranızda var. Üçüncü kişinin yüzünden sanki birbirinizi kırmışsınız. Bir yani kıskançlık aranıza girmiş arkadaşlar. Ondan olabilir. <clears throat> Anlaşmasızlık görünüyor ama gene de hala bir sanki bir yolculuk yaparsın uzak bir yere, biraz zaman var, biraz yani biraz daha bekleyecek bu kişi, bu izleyen kişiler bir sanki yurt dışına gidecek bir yere, iki üç yerden de çıktı. Bu yüz yüze gelme, tartışma, birbirini eleştirme olacak aranızdan gibi. Hayat sizin yüzünüze gülecek, Allah'ın izniyle şans yüzünüze gülecek ve gerçekten huzur ve mutluluk vermeye başlayacak gibi karamsar olmayın. Ve ihtiyacınız olan huzur, biraz mutluluk. İnsanın ömrü kısadır. Bir bakıyorsun bitti. Ve zorluklardan rahatlama, mutluluk oluyor. İş halinden, iş yerinden biraz böyle rahatlama olacak Allah'ın izniyle. Artık işinizi büyütecek ya da şans yakalıyorsun. Daha güzel bir gelir hayatınızdan olacak Allah'ın izniyle.
Sanki senle bir kişi bir sorun ya da sorunların olmuş olabilir. Belki ayrı kalmış olabilirsin ya da bazı sebeplerden dolayı ama tekrar kalben birbirinizi tekrar birleştireceksin, tekrar kavuşacaksın. Huzuru sanki fırsat, şans yakalayacaksın. Oradan söylüyor. O iletimsizlik, o sorunlar bitecek ve kalpler Allah'ın izniyle böyle gene fizikten karşı karşıya geleceksin gibi bir kapı gene önünüzde var. Bir de sağlıktan bir olabilir gibi kendinizi hasta olabilirsin. Eşiniz, kardeşiniz ya da değer verdin biri sağlık sorunu olabilir. Ayağa kalkacak, şifalanacak, mutluluk yakalayacak Allah'ın izniyle. <clears throat> Bunun yanında sanki bir adak var. Bu adağınızı da yerine getirin. Ve sorunlarınız, huzursuzluğunuz bundan kaynaklanıyor olabilir. Bunun için yapın arkadaşlar. Ve her zaman dualarınız olsun, her zaman inancınız olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve kusurum varsa kusurumu da affedin. Hepiniz için her gün biliyorsun, her gece bir tane çekip böyle YouTube'a atıyorum. Sizin için bir teselli, ücretsiz, karşılıksız. Allah sizden razı olsun. Siz de gönlünüzde görüyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın.